Osmanlı Devleti'nin denizcilik mirası, esasen Anadolu'daki beyliklerden devralınan bir birikime dayanıyordu. on dördüncü yüzyılın başlarında Osmanlı'nın henüz bir kara gücü olarak tanındığı dönemlerde, Anadolu'nun batı kıyılarında bulunan beylikler, denizcilikte oldukça tecrübeli birer güç haline gelmişlerdi. Özellikle Karesioğulları ve Aydınoğulları gibi beylikler, Akdeniz ve Ege'de aktif denizcilik faaliyetleri yürütüyordu. Osmanlı Devleti Karesioğulları Beyliğini topraklarına kattığında, bu beylik donanmasına da sahip oldu. Karesioğullarından devralınan gemiler ve denizciler, Osmanlı donanmasının temelini oluşturdu. Bu dönemde Osmanlı, denizlere adım atarak ilk donanma girişimlerine başladı. Böylece Anadolu beyliklerinin denizcilik tecrübesi ve donanması, Osmanlı'nın deniz gücünün gelişiminde önemli bir rol oynadı. Zamanla bu miras, Osmanlı'nın kendi donanmasını kurup geliştirmesi için sağlam bir zemin hazırladı. Osmanlı donanmasının gelişiminde kritik bir dönüm noktası, Karamürsel Tersanesi'nin kurulmasıdır. bin üç yüz yirmi yedi yılında Kocaeli Yarımadası'nda inşa edilen bu tersane, Osmanlı'nın denizlerdeki ilk büyük hamlelerinden biri olarak kabul edilir. Bu tersanenin kurulması Osmanlı Devleti'nin artık kara savaşları kadar deniz savaşlarına da önem vermeye başladığını gösteriyordu. Karamürsel Tersanesi'nin en önemli özelliği, burada inşa edilen küçük ve manevra kabiliyeti yüksek gemilerdi. Karamürsel Kadırgası adı verilen bu gemiler, özellikle kıyı savunmasında ve Akdeniz'deki korsanlarla mücadelede etkili oldu. Aynı zamanda bu tersane, Osmanlı'nın gemi yapım teknolojisini geliştirmesi ve donanmasını büyütmesi için de bir merkez haline geldi. Karamürsel Tersanesi, sonraki yıllarda İstanbul'daki büyük tersanelerin ve Osmanlı deniz gücünün inşa edilmesine giden yolun başlangıcı oldu. Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun deniz gücüne büyük önem veren bir padişahtı. İstanbul'u fethetme hedefi sadece kara ordularıyla değil, aynı zamanda güçlü bir donanma ile mümkün olabilirdi. Sultan Mehmet kuşatmadan önce Osmanlı donanmasını güçlendirme yönünde ciddi adımlar attı. Bu süreçte hem gemi sayısını artırdı, hem de donanmayı modernleştirdi. Fatih'in donanma vizyonu yalnızca İstanbul'u kuşatma stratejisinin bir parçası değil, aynı zamanda Akdeniz ve Karadeniz'de Osmanlı'nın hakimiyetini genişletme planlarının da temelini oluşturuyordu. İstanbul Boğazı'nın kontrolü denizlerde güçlü bir donanma gerektiriyordu ve Sultan Mehmet bu stratejik gerekliliğin farkındaydı. İstanbul kuşatması sırasında Osmanlı donanması kuşatmanın başarısında kilit rol oynadı. İstanbul, hem kara hem de denizden sıkıca kuşatılmıştı. Donanmanın görevi, Bizans'a deniz yoluyla gelecek yardımları kesmek ve boğazları kontrol altına almaktı. Bu doğrultuda Osmanlı donanması Haliç girişini ve Marmara Denizi'ni kontrol ederek, Bizans'ın deniz yoluyla lojistik destek almasını engelledi. En kritik noktalardan biri, Bizans'ın Haliç'i korumak amacıyla zincir çekmesiyle ortaya çıktı. Osmanlı donanması bu zinciri aşamadığı için Haliç'e giremedi.
Ancak Fatih Sultan Mehmet bu sorunu aşmak için büyük bir deha gösterdi. Gemiler Galata sırtlarından yağlanmış kızaklar yardımıyla yürütüldü ve Haliç'e indirildi. Bu hamle Bizanslıları şok etti ve kuşatmanın seyrini değiştirdi. Osmanlı donanmasının bu manevrasıyla birlikte Bizans, artık hem kara hem de denizden tamamen kuşatılmış oldu. Haliç'e giren Osmanlı donanması kuşatmanın son aşamasında önemli bir baskı unsuru oluşturdu ve fethe giden yolu açtı. İstanbul'un fethinden sonra Osmanlı donanması artık büyük bir deniz gücüne dönüşme yolunda hızla ilerledi. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un stratejik konumu sayesinde Karadeniz ve Akdeniz'de hakimiyet sağlama planlarını devreye soktu. Boğazlar üzerindeki kontrol Osmanlı'nın hem ticaret yollarını hem de askeri operasyonlarını güçlendirdi. Barbaros Hayrettin Paşa ise Osmanlı denizcilik tarihinde büyük bir dönüm noktasıdır. Asıl adı Hızır Reis olan Barbaros, Akdeniz'deki korsanlık faaliyetleriyle tanınmış ve sonrasında Osmanlı donanmasına katılmıştır. Kardeşi Oruç Reis ile birlikte Kuzey Afrika'da Cezayir'i fethederek Osmanlı'ya bağlayan Barbaros, burada Osmanlı Devleti'nin stratejik çıkarlarına hizmet etmeye başladı. Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle donanmanın başkomutanı oldu ve Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyetini pekiştirdi. Barbaros'un Osmanlı donanmasına katılması, denizlerde Osmanlı'nın gücünü katlamış, İmparatorluğun denizlerdeki rakiplerine karşı büyük bir üstünlük sağlamasına zemin hazırlamıştır. Onun denizcilik zekası, Akdeniz'deki stratejik hamleleri ve liderlik yeteneği Osmanlı donanmasını dönemin en güçlü deniz kuvvetlerinden biri haline getirmiştir. Barbaros Hayrettin Paşa'nın Osmanlı donanmasına kattığı en büyük güç, Akdeniz'deki etkinliğin artması ve deniz ticaret yollarının Osmanlı kontrolüne geçmesiydi. Osmanlı Devleti Akdeniz'de Venedikliler, Cenevizliler ve İspanyollar gibi büyük deniz güçleriyle mücadele ediyordu. Barbaros'un komutası altında donanma bu rakiplere karşı sayısız zafer kazandı ve Akdeniz'de Osmanlı üstünlüğü sağlandı. Barbaros'un en büyük katkılarından biri de donanmanın modernizasyonuydu. Osmanlı gemilerini hız ve manevra kabiliyeti açısından güçlendirdi. Mürettebatı daha disiplinli ve yetkin hale getirdi. Ayrıca Osmanlı donanmasının bir korsan filosu olmaktan çıkıp, Akdeniz'deki bir imparatorluk donanmasına dönüşmesinde büyük rol oynadı. Artık Osmanlı gemileri sadece kıyıları korumakla kalmıyor, Akdeniz'in her köşesinde etkin operasyonlar yapabiliyordu. Ayrıca Akdeniz artık Osmanlı'nın Türk Gölü olarak anılmaya başlandı. bin beş yüz otuz sekiz yılında Preveze'de gerçekleşen deniz savaşı ise Akdeniz'in kaderini belirleyen en önemli deniz çarpışmalarından biridir. Osmanlı İmparatorluğu'nun Akdeniz'deki gücünü artırma hedefi, Avrupa'nın en güçlü denizci devletlerinin çıkarlarıyla çatışıyordu. Osmanlı'nın artan deniz üstünlüğü karşısında Kutsal Roma Cermen İmparatoru, Haçlı donanmasını bir araya getirdi.
Bu donanmanın başında Avrupa'nın ünlü amirali Andrea Doria bulunuyordu. Doria'nın komutası altındaki bu büyük ittifak, Osmanlı donanmasını Akdeniz'den uzaklaştırmayı ve Osmanlı'nın denizlerdeki büyüyen etkisini kırmayı amaçlıyordu. Preveze açıklarında Osmanlı donanması Haçlı donanmasından sayıca çok daha az olmasına rağmen, Barbaros'un deniz savaşındaki stratejik üstünlüğü sayesinde büyük avantaj elde etti. Barbaros, Osmanlı donanmasının hareket kabiliyetini ve süratini, Haçlı donanmasının ağır ve hantal gemilerine karşı etkili bir şekilde kullandı. Savaşın en kritik noktası, Barbaros'un gemilerini sahile yakın tutarak, Haçlı gemilerini derin sularda manevra kabiliyetinden mahrum bırakmasıydı. Ayrıca Barbaros savaşın başından itibaren güçlü bir savunma hattı kurarak düşmanı yıprattı ve ardından karşı saldırıya geçerek Haçlı donanmasını büyük bir bozgunla geri çekilmeye zorladı. Osmanlı donanması sayıca üstün olan Haçlı donanmasını büyük bir hezimete uğrattı ve Akdeniz'in mutlak hakimi haline geldi. Ancak bin beş yüz yetmiş bir yılında gerçekleşen İnebahtı Deniz Savaşı, Osmanlı İmparatorluğu'nun deniz tarihinde büyük bir dönüm noktasıdır. Osmanlı donanması Akdeniz'deki hakimiyetini koruma mücadelesi verirken, Papa'nın öncülüğünde kurulan Haçlı İttifakı ile karşı karşıya geldi. Venedik, İspanya ve Papalık donanmalarının oluşturduğu bu dev ittifak Osmanlı donanmasını zorlu bir savaşa sürükledi. İnebahtı'da Osmanlı donanması ağır bir yenilgi aldı. İnebahtı Körfezi'nde gerçekleşen bu savaş, Osmanlı'nın deniz gücüne önemli bir darbe vurdu. Bu yenilgi, o döneme kadar Akdeniz'de mutlak bir üstünlüğe sahip olan Osmanlı donanmasının denizlerdeki pozisyonunu sarstı. İnebahtı Deniz Savaşı'ndaki bu büyük kayıptan sonra Osmanlı Devleti, donanmasını hızla toparlama ve yeniden inşa etme sürecine girdi. Savaşın hemen ardından Sokullu Mehmet Paşa'nın ünlü sözleri, bu sürecin ciddiyetini ortaya koyuyordu. Biz sizden Kıbrıs'ı alarak kolunuzu kestik. Siz ise donanmamızı yenmekle yalnızca sakalımızı kestiniz. Unutmayın ki kol bir daha yerine gelmez. Ama sakal eskisinden de gür çıkar. Osmanlı İnebahtı'daki yenilgiye rağmen büyük bir azimle donanmasını yeniden kurdu. Osmanlı tersaneleri çok kısa bir süre içinde neredeyse tamamen yok olan donanmayı yeniden inşa etti. Kadırgalar hızla yeniden yapıldı. Gemiler modernize edildi ve yeni denizciler eğitildi. Bu süreç, Osmanlı'nın denizcilik kabiliyetinin ne kadar güçlü ve dayanıklı olduğunun bir kanıtıydı. Osmanlı donanmasının yeniden güçlenmesi sürecinde, Cezayirli Gazi Hasan Paşa'nın reformları büyük bir rol oynadı. Hasan Paşa, Osmanlı donanmasını daha modern bir yapıya kavuşturmak için önemli adımlar attı. Öncelikle gemilerin inşasında yenilikler yaptı ve gemi teknolojisinde Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip ederek Osmanlı donanmasına entegre etti.
Hasan Paşa denizcilik eğitimi konusunda da reformlar gerçekleştirdi. Denizcilerin ve kaptanların daha iyi eğitim alması için yeni eğitim programları başlattı ve denizcilik akademileri kurdu. Bu reformlar sayesinde Osmanlı denizcileri modern savaş teknikleri konusunda daha donanımlı hale geldiler. Osmanlı donanmasının modernizasyonu sadece gemi inşası ve denizci eğitimiyle sınırlı kalmadı. Aynı zamanda lojistik ve donanmanın ihtiyaçlarını karşılama konusunda da büyük gelişmeler sağlandı. Gazi Hasan Paşa'nın liderliğinde yapılan bu reformlar, Osmanlı donanmasının tekrar Akdeniz'de etkili bir güç haline gelmesini sağladı. Osmanlı İmparatorluğu coğrafi konumu itibarıyla stratejik öneme sahip, denizlere hakim bir imparatorluktu. Akdeniz, Kızıldeniz ve Karadeniz'de geniş bir ticaret ağı kurarak hem ekonomik hem de askeri üstünlük sağladı. Donanmanın bu denizlerdeki gücü ticaret yollarını kontrol etmesini sağladı ve Osmanlı dünya ticaretine yön veren bir imparatorluk haline geldi. Akdeniz'de İtalyan şehir devletleri ve diğer Avrupa ülkeleriyle rekabet içinde olan Osmanlı, Kızıldeniz üzerinden Hint Okyanusu'na açılan ticaret yollarını da kontrol ediyordu. Özellikle baharat ticareti imparatorluğun ekonomik gücünü büyük ölçüde artırdı. Karadeniz ise, kuzeydeki Rusya ve doğudaki Asya ülkeleriyle bağlantı kurarak Osmanlı'nın ticaret alanını genişletti. Osmanlı donanması bu denizlerdeki ticaretin güvenliğini sağlarken, aynı zamanda korsanlara ve rakip devletlerin saldırılarına karşı da aktif bir savunma mekanizması oluşturdu. Özellikle Mısır'ın fethi sonrasında, Kızıldeniz'de Osmanlı donanmasının etkinliği, Portekiz ve diğer Avrupa güçlerine karşı bir denge unsuru haline geldi. Hindistan'a ve Uzak Doğu'ya uzanan deniz yollarında Osmanlı donanmasının varlığı sadece ticaretin güvenliği değil, aynı zamanda İslam dünyasının savunulması açısından da stratejik önem taşıdı. Deniz gücü aynı zamanda Osmanlı'nın Batı Akdeniz'deki genişlemesini de destekledi. Cezayir, Tunus ve Trablus gibi Kuzey Afrika kıyılarındaki Osmanlı eyaletleri, donanmanın gücüyle savunulmuş ve Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyeti pekiştirilmiştir. Donanmanın güçlü olması, İmparatorluğun askeri ve siyasi anlamda bir deniz imparatorluğu haline gelmesini sağladı. Osmanlı İmparatorluğu, güçlü bir donanmaya sahip olabilmek için geniş ve kapsamlı tersanelere ihtiyaç duymuştur. Bu tersaneler sadece gemi inşa etmekle kalmamış, aynı zamanda gemi bakım ve onarım faaliyetleri için de kullanılmıştır. Çeşitli büyüklükte tersanelerin inşa edilmesi, donanmanın stratejik olarak farklı denizlerde varlık göstermesini sağlamıştır. Haliç dışında, İzmit, Gelibolu, Sinop, Suriye'deki Trablus ve Cezayir gibi önemli bölgelerde de tersaneler kurulmuş, bu tersaneler sayesinde Akdeniz, Karadeniz ve Kızıldeniz'de Osmanlı donanmasının etkinliği artırılmıştır. Tersanelerde kullanılan gemi yapım teknolojileri döneminin en ileri seviyesinde olup, özellikle kadırgalar, kalyonlar gibi savaş gemilerinin yapımında büyük ustalıkla çalışılmıştır. Osmanlı gemi yapımında hem yerel malzemeler kullanmış, hem de Avrupa'daki teknolojik yenilikleri yakından takip ederek, gemi inşa kapasitesini sürekli geliştirmiştir. Osmanlı donanması dönemin en güçlü savaş gemileriyle donatılmış ve farklı gemi türleriyle çeşitli deniz savaşlarına katılmıştır. Özellikle kadırgalar, Osmanlı donanmasının bel kemiğini oluşturmuştur. Kadırga, hafif ve hızlı bir savaş gemisi olup, özellikle Akdeniz'in sığ sularında hızlı hareket edebilme yeteneğiyle Osmanlı'nın denizlerdeki üstünlüğünü pekiştirmiştir. Kadırgalar kürek gücüyle hareket ederken, gerektiğinde rüzgar gücünü de kullanabilen çok yönlü gemilerdi. Kalyonlar ise Osmanlı donanmasının daha büyük ve ağır savaş gemileriydi. Rüzgar gücüyle hareket eden kalyonlar, yüksek ateş gücüne sahip toplarla donatılırdı ve özellikle büyük deniz savaşlarında düşman gemilerine karşı ağır ateş gücü sağlarlardı. Osmanlı Devleti özellikle on yedinci yüzyıldan itibaren Avrupa'daki denizcilik gelişmelerini yakından takip ederek, kalyon yapımında büyük ilerlemeler kaydetmiştir. Bu gemiler, denizlerde uzun mesafeler kat etmek ve düşman donanmalarına karşı güçlü bir saldırı kapasitesi oluşturmak için idealdi. Donanmanın kullandığı gemilerdeki savaş teknolojileri de oldukça gelişmişti. Toplar, Osmanlı donanmasının en güçlü silahları arasındaydı. Tersanelerde özel olarak dökülen ve gemilere yerleştirilen toplar, deniz savaşlarının kaderini belirleyen en önemli unsurlar haline gelmiştir. Osmanlı gemi yapım teknolojilerini geliştirdikçe savaş gücünü artırmış ve denizlerdeki hakimiyetini uzun süre boyunca sürdürmüştür. Osmanlı İmparatorluğu on altıncı yüzyılda denizlerdeki hakimiyetini Akdeniz'den öteye taşımak için Hint Okyanusu'nda da etkili olmaya çalıştı. Bu dönemde Piri Reis ve Seydi Ali Reis gibi ünlü Osmanlı denizcileri, Hint Okyanusu seferlerine komuta ederek bu bölgede Osmanlı varlığını pekiştirmeye çalıştılar. Ancak Hint Okyanusu, Osmanlı'nın alışık olduğu Akdeniz sularından çok farklıydı. Coğrafi zorluklar ve uzak mesafeler, bu seferlerin en büyük engelleri oldu. Bu yüzden Piri Reis'in bu bölgede istediği sonuçları almasını zorlaştırdı. Piri Reis bin beş yüz elli ikide Portekizlilere karşı başarılı olmasına rağmen, daha sonra Aden'deki başarısızlık ve Basra Körfezi'nde yeterli desteği alamaması nedeniyle eleştirilere maruz kaldı ve idam edildi. Seydi Ali Reis ise bin beş yüz elli dörtte Osmanlı'nın Hindistan'daki Gücerat Sultanlığı'na yardım etmek için gönderildi. Ancak o da Hint Okyanusu'ndaki güçlü Portekiz donanması ile mücadele etti. Seydi Ali Reis, Portekizlilerle çatışmaya girdi ve fırtınalar nedeniyle büyük zarar gördü. Bu seferlerin sonucunda Osmanlı Hint Okyanusu'nda güçlü bir kalıcı deniz varlığı oluşturamadı. Basra Körfezi'nde ise Osmanlı donanması, Arap Yarımadası'nın güneyinde Portekizlilere karşı deniz üstünlük kurdu. Basra, Osmanlı'nın Hint Okyanusu'na açılan kapısı oldu ve bu bölgedeki donanma faaliyetleri Osmanlı'nın doğudaki etkisini artırdı. Osmanlı Basra Körfezi'nde deniz ticaretini güvence altına alarak, İpek ve baharat yolunun deniz rotalarındaki hakimiyetini pekiştirdi. on sekizinci yüzyıl, Osmanlı donanmasının güç ve etkinliğinin yavaş yavaş azalmaya başladığı bir dönemdir. Bu süreçte Osmanlı İmparatorluğu denizcilik alanında Avrupa'daki gelişmelere ayak uydurmakta zorlanmıştır. Özellikle Avrupa devletlerinin teknolojik ilerlemeleri, gemi inşası ve denizcilik stratejilerindeki yenilikler Osmanlı donanmasını giderek geride bırakmıştır. Avrupa bu dönemde sanayi devrimiyle birlikte denizcilik teknolojisinde büyük adımlar atmış, buhar gücüyle çalışan gemiler ve daha güçlü top teknolojileri geliştirilmiştir. Osmanlı ise uzun süre geleneksel denizcilik yöntemlerine ve kadırga tipi gemilere bağımlı kalmıştır. Avrupa'nın hızla değişen askeri ve teknolojik yeniliklerine ayak uydurmakta yetersiz kalan Osmanlı donanması, özellikle stratejik düşünce açısından da geri kalmış ve denizcilik gücünü büyük ölçüde kaybetmeye başlamıştır. Bu zayıflama Akdeniz'deki hakimiyetin kaybedilmesine, özellikle Batı Akdeniz ve Ege'deki Osmanlı varlığının ciddi şekilde tehdit altına girmesine yol açmıştır. on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı donanması eskisi gibi güçlü ve caydırıcı bir deniz gücü olmaktan çıkmış, Avrupa'nın denizci devletleriyle rekabet edemez duruma gelmiştir. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında gerçekleşen Navarin Deniz Savaşı ise Osmanlı donanmasının tarihindeki en büyük yenilgilerden biri olarak kaydedilmiştir. Yunan Bağımsızlık Hareketi sırasında Osmanlı donanması Yunan isyanını bastırmaya çalışmış. Ancak İngiltere, Fransa ve Rusya'nın oluşturduğu birleşik donanmaya karşı koyamamıştır. Navarin Savaşı Osmanlı'nın sadece denizcilik gücünün zayıflamasına değil, aynı zamanda diplomatik ve siyasi açıdan da prestij kaybına neden olmuştur. Osmanlı donanmasının yenilgisi, Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanma sürecini hızlandırmış ve imparatorluğun kontrolündeki denizcilik alanlarındaki üstünlüğü bitirmiştir. Navarin Deniz Savaşı ve donanmanın çöküşü sonrasında Osmanlı İmparatorluğu donanmayı yeniden inşa etmek ve modernize etmek için ciddi adımlar atmak zorunda kaldı. Özellikle ikinci. Abdülhamit döneminde bu çabalar daha da hızlandı. İkinci. Abdülhamit Osmanlı'nın denizlerdeki zayıflığını fark ederek donanmanın modernleştirilmesine büyük önem vermiştir. İkinci. Abdülhamit döneminde sanayi devriminin etkisiyle denizcilik teknolojileri hızla değişmekteydi. Buhar gücüyle çalışan gemiler, zırhlı savaş gemileri ve modern top sistemleri Avrupa devletlerinin denizcilik gücünü artırıyordu. Bu değişimlere ayak uydurmak için Osmanlı, İngiltere ve Almanya gibi güçlü sanayi ülkelerinden gemi satın almaya ve yeni tersaneler kurmaya başladı. Aynı zamanda modern denizcilik eğitimi ve teknik bilgi edinmek için Avrupalı uzmanlar getirildi. İkinci Abdülhamit'in donanmayı güçlendirme çabalarına rağmen Osmanlı donanması hiçbir zaman Avrupa'nın büyük deniz güçleriyle eşit seviyeye gelemedi. Ancak yapılan modernizasyon girişimleri, Osmanlı'nın Akdeniz ve Karadeniz'deki varlığını bir süre daha korumasını sağladı. Bu dönemde özellikle zırhlı savaş gemileri Osmanlı donanmasına katılmış ve deniz gücü kısmen yeniden toparlanmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun denizcilik geleneği, modern Türkiye Cumhuriyeti'nin denizcilik politikaları ve donanma gücü üzerinde önemli izler bırakmıştır. Osmanlı'nın Akdeniz, Karadeniz, Kızıldeniz ve Hint Okyanusu'ndaki hakimiyeti, Cumhuriyet'in denizcilik politikalarını şekillendiren tarihsel bir miras oluşturmuştur. Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal Atatürk'ün, muasır medeniyetler seviyesine ulaşma hedefi doğrultusunda Türk donanmasının yeniden inşa edilmesi gerektiği vurgulanmış, Osmanlı'nın donanma tecrübesi bu süreçte kritik bir referans noktası olmuştur. Osmanlı donanmasının sahip olduğu tersane ve limanlar, modern Türkiye Cumhuriyeti'nin donanmasının kurulmasında temel altyapıyı oluşturmuştur. Özellikle İstanbul ve İzmir gibi liman şehirleri, hem Osmanlı dönemindeki stratejik önemlerini sürdürmüş, hem de Cumhuriyet'in denizcilik stratejisinin merkezinde yer almıştır. Atatürk, denizcilik gücünün bir ülkenin bağımsızlığı ve güvenliği için ne denli önemli olduğunu Osmanlı'nın geçmiş tecrübelerinden görmüştü. Bu yüzden Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren, Osmanlı'dan kalan denizcilik mirası modern teknoloji ve yaklaşımlarla birleştirilerek Türk donanması güçlendirilmeye çalışıldı. Böylece Osmanlı donanmasının deneyimi ve bilgi birikimi, modern Türkiye Cumhuriyeti'nin deniz gücünü inşa etmek için önemli bir kaynak haline geldi. Bugün, denizlerdeki kudretini asırlar boyunca koruyan bir imparatorluğun hikayesine yolculuk yaptık. Osmanlı donanmasının yükselişi, Akdeniz'den Hint Okyanusu'na kadar uzanan etkisi ve dünya denizciliğine kattığı eşsiz miras tarihin derinliklerinde bizi bekleyen bir hazine. Bu güç sadece savaşlarla değil, aynı zamanda ticaret, diplomasi ve yeniliklerle de şekillendi. Bu miras, modern dünyamızda bile yankılanmaya devam ediyor.